Varsın her şey sonraya kalsın. Sonraya, en sonraya. Söz gelimi iki bin altı yüz kırk mil. Bir papatya ne kadar uzağa görebilirse, o kadar yakın kalplerimiz birbirine. Ölü bir denizi bile tartışmaya çevirdik. Kayaları taş devrine göre ölçtük, biçtik. Kalemlerimizi kesilmiş çiçek sapları gibi attık. Kapıları açarken birbirimize ağladık. Ne kadar çok severmişiz birbirimizi. Sahi ne kadar da çok severmişiz. Yıllarca, yüzyıllarca öpüştük. Sigaralar tuttuk. İçkilerin en iyisini sunduk. İstersen bu gece burada kal dedik. Sağlığımızı sorduk. Bir sürü ilaç adları saydık. Sık sık görüşelim olmaz mı dedik. İyi bildiğimiz ne varsa yaptık. Ayrıldık ortada. Her zamanki gibi bir karanfil kaldı. Köşedeki tütüncü silaha çevirdi sigaralarını. Ödemesi çok güç sigaraları. Manav yarı anlamlı güldü biz geçerken. Eriklerden, çileklerden, o canım kirazlardan bile utanmadan. Hani o çocukluk küpesi olan kirazlardan. Hangi rengi içimize göre değişen, hani, hani o rengi içimize göre değişen. Mor, mavi, pembe, sarı. İlk defa merhaba dedi bir balıkçı. Çırparaktan elindeki suyu örgün bizlere. Sigarası dudağında. Merhaba, merhaba. Ya peki biz ne dedik? Ne dedik? Yoldaki bir taşı şöyle bir kenara koyduk. Yakamıza rastgele bir çiçek iliştirdik. Su satılan dükkanlara baktık. Yüzümüz cam cam ışıdı ve leylak kokuları gibi kendi kokumuza uzandık. Köşeyi döndük. Köşeyi döndük. Bütün köşeleri hızla döndük. Su birikintilerinin ağaçlandığı eski bir sokağın tarihinde şöyle yazdı. Her şey sonraya kaldı.
Ey ayaklarımızın dibindeki yoksul gül, gölgesi yüreklerimizin, öfkemiz sevgiye benziyor şimdi. Sevgimiz öfkeye ve tartışmaya çevirdiğimiz deniz ölüler bırakıyor. Çıplak ölüler, birbirine kenetlenmiş ölüler halinde. Bir otobüse biniyoruz, sahiden biniyor muyuz? Söyle nerede göğe bakma durakları? Nerede? Birinin elinde gazete ve süt. Gazete mi? Evet, gazete. Bütün manşetler tutsaklığı ve yenilgiyi çağrıştırıyor. Paramızı veriyoruz, üstünü alıyoruz. Bozuk paralar, cebimizde nikel, cebimizde sarılmış ölüler halinde. Her şey bir hızlı adım olmaya ama her gün gibi taptaze bir umut gözlerimizde. Saatlerimize bakıyoruz hiç yoktan. Çok uzaklara bakmaktır diyoruz durmadan saate bakmak. Yemyeşil bir su takılıyor akrebe, bir çavlan. Yüzü akide gibi parlayan bir gün takılıyor yelkovana. Anılardan, anılardan çoktan vazgeçtik. Yaşadığımız bugün nasıl? Güzelliğimiz hangi güzellik? Biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz da. Acılarımızdan bir yaz kurduk, onarıyoruz. Belki bir hazırlık bu başka yazlara. Yakın yazlara, uzak yazlara. Çünkü her şey eskiye kaldı. Anılar bile. Her şey ama her şey eskiye kaldı. Vakit yok bir daha yemyeşil Eylül tramvaylarına. Saygıyla.